SendeKodYaz YouTube kanalından selamlar. Daha önce Elecrow firmasına ait Crowtail Deluxe Kit for Arduino ürününü incelemiştik ve sizlerden bu ürün büyük beğeni almıştı. Şimdi ise Crowtail Starter Kit for Arduino ürününü tüm detaylarıyla kanalımızda inceliyoruz. Set içerisindeki Arduino Uno kartı Arduino Uno'nun çok daha gelişmiş bir versiyonu olup üzerinde S D kart yuvası dahi birçok özellik bulunmaktadır. Aynı zamanda Crowtail Base Shield üzerine herhangi bir jumper kablo ve breadboard kullanmaksızın onlarca sensörü rahatlıkla monte edebiliyorsunuz. Arduino Uno üzerine Crowtail Base Shield'ı monte ediyoruz. Kit'in kullanım kılavuzunda yirmi tane projeye yer verilmiş. Ürün web sayfasından örnek projelerle ilgili dosyaları indiriyoruz. yirmi numaralı proje lineer potansiyometre ile L E D'in parlaklık kontrolüne ilişkin, aynı zamanda dörtlü yedi segment üzerinde de P W M sinyali olarak gönderilen sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki veriyi takip edebiliyoruz. Arduino I D E üzerinden Arduino Uno kart seçimi ve port seçimini yapıyoruz. Ardından yirmi numaralı projenin kodlarını Arduino Uno kartına yüklüyoruz. Gördüğünüz üzere lineer potansiyometreyi hareket ettirdikçe L E D'in parlaklık düzeyi artıyor ve sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki P W M pinine gönderilen sayısal veri dörtlü yedi segment üzerinden takip edilebiliyor. Onlarca sensör ve modülü barındıran bu kitin detaylı inceleme videosuna kanalımızdan erişebilirsiniz. Bu ve buna benzer eğitim içeriklerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız.